SellerRunning Repricer ürünlerinizin fiyatlarını otomatik olarak değiştirerek rakiplerinizle rekabet etmenizi sağlar. Aynı listede satış yaptığınız satıcılardan en az birisi fiyat değiştirdiğinde veya Buybox başka bir satıcıya geçtiğinde SellerRunning bundan anında haberdar olur ve gerekirse ürün fiyatınızı günceller. SellerRunning Repricer'ın fiyatlandırma stratejisi Buybox'ı kazanmaya ve kazandığında kaybetmemeye dayalıdır. Lowest olma hamleleri değil, Buybox kazanma hamleleri yapar. Buybox kazandığında lowest olmaya çalışmaz. Buybox'ı kaybetmemeye çalışır. Belirlediğiniz minimum ve maksimum fiyatların dışına çıkmadan ürünün fiyatına kendisi karar verir. Amazon Automate Pricing'de rekabet edilecek satıcı olmadığında fiyat olduğu gibi kalır. Fakat SellerRunning Repricer'da üründen maksimum kar edebilmek için ürünün fiyatı maksimum seviyelere yükseltilir. Özetle siz sadece ürünlerinizin minimum ve maksimum fiyat oranlarını belirlersiniz. SellerRunning Repricer bu sınırlar içerisinde kalarak ürünlerinizin fiyatını gerektiğinde Buybox'ı kazanmak için, gerektiğinde lowest olabilmek için, gerektiğinde de en yüksek karı elde edebilmeniz için otomatik olarak değiştirir. Ürünün fiyatı minimum veya maksimum seviyeye ulaştığında otomatik fiyatlandırma durur. Amazon Automate Pricing veya diğer üçüncü parti repricer uygulamalarına ihtiyacınız kalmaz. SellerRunning Repricer yeniden fiyatlama işlemini 15-20 dakika aralıklarla yapar. SellerRunning Repricer'ı kullanmaya başlamadan önce ilk olarak diğer tüm repricer uygulamalarını durdurmanız gerekir. SellerRunning Repricer'ı kullanmak için fiyatlandırma sayfasında açık olan fiyatlama seçeneğini repricer olarak değiştirmemiz gerekmekte. Tabi bundan önce repricer paketine geçiş yapmamız gerekiyor. Bu yüzden abonelik sayfasında plan değiştir linkine tıklayarak geçmek istediğiniz repricer planlarından birine geçebilirsiniz. Ben yine Professional 50.000 asinlik Competition Repricer paketine geçiş yapacağım ve onayla diyorum. Onayladıktan sonra fiyatlandırma bölümüne geliyorum ve fiyatlandırma seçeneğini açıktan repricer olarak değiştiriyorum. SellerRunning Repricer'ı kullanmaya başlamadan önce ilk olarak diğer tüm repricer uygulamalarını durdurmanız gerekir. Amazon Automate Pricing veya diğer üçüncü parti repricer uygulamalarını kullanıyorsanız bunları durdurduğunuzdan ve tamamen devre dışı bıraktığınızdan emin olmalısınız. Sonraki adım ise ürünlerinizin standart kargo ücretinin sıfırlanmasıdır. Yani ürünleriniz free shipping olmalıdır. Ürünlerinizin standart kargo ücretini nasıl sıfırlayacağınızı ileriki videolarda anlatıyor olacağım. SellerRunning mağazanızdaki ürünlerin standart bir kargo ücreti olup olmadığını bilemez. Bu nedenle standart kargo ücretinin sıfır olması zorunludur. Böylece SellerRunning diğer satıcılarla rekabet edebileceğiniz en iyi fiyatları belirler.
Üçüncü ve son adım ise ürünlerinizin minimum ve maksimum fiyatlarını ayarlamanızdır. İzin verilen minimum ve maksimum oranları fiyatlandırma ayarlarındaki kar marjı tablosuna, burada aşağıdaki tabloya girmeniz gerekmekte. Böylece ürünleriniz yalnızca belirttiğiniz aralıkta fiyatlandırılır. SellerRunning oluşturduğu fiyatlandırma formülü sayesinde karınızı maksimum seviyede tutar ve buy box sayınızı artırmak için farklı fiyat stratejileri uygular. Gerekli ayarlamaları yaptıktan sonra değişiklikleri kaydedebiliriz. Repricer paketlerinden birine geçiş yaptıktan sonra SellerRunning tarafından plan bilgilendirme maili alacaksınız. Gerekli bütün açıklamalar mail içerisinde de mevcuttur.